Bu dersimizde motorlu araçlarda kullanılan kontak anahtarı konusunu işleyeceğiz. Kontak anahtarı nedir? Kontak anahtarı bir aracın elektrik sisteminin kontrol edilebilmesine imkan tanıyan devre elemanıdır. Kontak anahtarının görevi nedir? Kontak anahtarının görevi sisteme istendiği zaman elektrik akımını göndermek ve istenmediği zaman devreden elektrik akımının geçmesine engel olmaktır. Kontak anahtarı bir elektrik şalteri gibidir. Kontak anahtarlarının üzerinde bulunan uçlar ne anlama gelmektedir? Otomobil motorlarında kullanılan kontak anahtarlarının üzerinde bazı farklılıklar göstermekle birlikte genellikle şu uçlar bulunmaktadır. Şekilde de gösterildiği gibi IGN, bobin ve gösterge ucunu temsil etmektedir. Şekildeki 30 numaralı bat ucu akım giriş ucudur. 50 numarayla gösterilen ST ucu ise start anlamına gelmektedir ve kontaktan marş solenoidine giden uçtur. ACC yani 15 numaralı uç da kontaktan akım alan alıcılara giden uçtur. Kontak anahtarının konumlarını ve çalışmasını kısaca açıklayınız. Şekilde de görülen kontak anahtarının 0 numaralı konumu stop konumudur. Duruş ve direksiyon kilitlemesi bu konumda gerçekleşir. 2 numaralı konum elektrikli sistemlerin ve ateşlemenin çalıştığı konumdur. Tüm aksesuarlar buradan kullanılır. 3 kademedeki yaylı konum ise marş konumu olarak adlandırılır. Sürücü 3. konumda kontak anahtarını ST konumuna getirmiş olur. ST starttır, 50 numaralı uç anlamına gelmektedir. Kontak anahtarının üzerinde bulunan ST yani start ucu marş solenoidinin üzerindeki ST ucuna bağlanmaktadır. Marş konumu kontak anahtarının 3. kademedeki yaylı konumudur. Marş sırasında sürücü tarafından kontak anahtarı ST konumuna getirilmiş olur. Bu konumda marş motoruna akım verilmiş olmaktadır. Marş motoru tarafından motora ilk hareket verildikten sonra sürücü kontak anahtarını bıraktığında kontak yay etkisiyle geri gelir. Böylece marş motoruna giden elektrik akımı kesilmiş olur. Araçlardaki konum sayısı şekildeki gibi 2+1 ya da 3+1 olmaktadır. 2+1 kilit, ateşleme ve marş konumudur. 3+1 ise kilit, aksesuar, ateşleme ve marş şeklinde olmaktadır. Şimdi de kontak anahtarının devre şemasını inceleyelim. Buradaki devre şemasındaki 1 numara akü, 2 numara marş motoru, 3 numara alternatör, 4 numara sigorta kutusu, 5 numara kontak anahtarı ve 6 numarada röleyi temsil etmektedir.
Bu devredeki röle 4 ayaklı bir röledir. Yani 4 tane uç vardır. Bunlardan 30 numaralı uç akü ucudur ve 12 volt gelmektedir. 85 numaralı uç kumanda anahtarı ucudur. 86 numara şasiye bağlantı ucu ve 87 de alıcılara giden uçtur. Hemen altta köşedeki şekilde de yine bir 5 ayaklı röle gösterilmiştir. Bir de 5 ayaklı röleler vardır. Bu röledeki fazla olan 5. uçta yine 87 numaralı ucu temsil etmektedir. Yani alıcılara gitmektedir. Kontak anahtarlarında meydana gelen arızalar nelerdir? Kontak anahtarlarında iki tip arıza vardır. Bunlardan birincisi mekanik arızalardır. Diğeri de elektriki arızalardır. Mekaniki arızalar kontak anahtarlarındaki aşınmalar ve kontak şifresindeki aşınmalardan meydana gelmektedir. Mekaniki arızalar sonucunda ne gibi sıkıntılar görülür? Mekaniki arızalar kontak anahtarının yerine girmemesine ya da kontak anahtarının çevrilmemesine neden olmaktadır. Bu durumdaki kontakların yenisiyle değiştirilmesi gerekir. Kontak anahtarlarında meydana gelen elektriki arızalar nelerdir? Kontak anahtarında meydana gelen elektriki arızalar kontak terminallerindeki aşıntı ve oksitlenmeler ya da kontak terminalinin dağılması gibi olmaktadır. Elektriki arızalar sonucu ne gibi sıkıntılar görülür? Elektriki arızalar kontaktan akım alan alıcıların çalışmamasına neden olur. Bu durumdaki kontakların kontak terminallerinin değiştirilmesi gerekmektedir. Kartlı kontaklarda meydana gelen arızalar nelerdir? Kartlı kontaklarda kart pilinin bitmesi ve kartın su alması sonucu arızalar görülür. Kartlı kontakta oluşabilecek arıza nasıl anlaşılır ve nasıl giderilir? Kart pilinin bitmesi durumunda gösterge paneli dijital ekranında pili değiştir uyarısı belirmektedir. Kart pili ne olur? Bu durumda yenisiyle değiştirilmelidir. Kartın su alması durumunda ise kart yine yenisiyle değiştirilir. Kontak anahtarı niçin dönmüyor olabilir? Kontak anahtarının dönmemesinin 3 ana sebebi vardır. Bunlardan birincisi ilgili bileşenlerdir. Yani kontak anahtarıyla ilgili parçalardır. Nedir bunlar? Direksiyon simidi, vites kutusu ve aküdür. İkinci de anahtarın kendisiyle ilgili sorunlardır. Nedir bunlar? Yine bükülmüş anahtar, yıpranmış anahtar ya da yanlış anahtar sorunudur. Üçüncü sorunumuz da direksiyon kilidi sorunlarıdır. Bunlar da engeller, sıkışmış yaylardır. Kontak anahtarı dönmüyorsa ilgili bileşenlerle ilgili sorunlar nelerdir?
Direksiyon simidinden kaynaklı bir sorun varsa, direksiyon simidinin kilitlenmesi sebebiyle direksiyon simidi sıkışabilir. Bu da araç anahtarının da sıkıştığı ve onu serbest bırakmak için hareket edemediği anlamına gelmektedir. Direksiyon simidine bir yandan diğer yana sallamak ve aynı zamanda da anahtarı çevirmeye çalışırken bu kilit basıncını azaltmak gerekir ve anahtarın dönmesi bu şekilde sağlanabilir. Bazı araçlar araç park veya boşta olmadığı sürece anahtarın dönmesine izin vermezler. Araç park halindeyken doğru konumda olduğundan emin olmak için vitesi hafifçe sallamak ve anahtarı yeniden çevirmek gerekmektedir. Bu sadece otomatik şanzımanlı araçlar için geçerli bir sorundur. Akü bitmişse genellikle anahtarı dönmez. Bu sorun elektronik ateşleme sistemleri kullanılan araçlarda görülmektedir. Aküye takviye yapılarak anahtar tekrar denenmelidir. Kontak anahtarı dönmüyorsa anahtardan kaynaklı sorunlar nelerdir? Eğer anahtarda zorlama sonucu bükülme oluşmuşsa bu anahtar kontağa girmeyebilir. Eğer kontağa girerse bu sefer de aracın çalışmasına izin vermek için doğru pimlere oturmayabilir. Anahtarı incelediğimizde bükülmüş görünüyorsa metal olmayan bir çekiç kullanarak anahtarı düzleştirebiliriz. Düzeltme işlemi bitince aracı tekrar çalıştırmayı deneriz. Aşınmış yani yıpranmış anahtarlar eski araçlarda yaygındır. Araç anahtarınız aşınmışsa bu silindirin içindeki pimlerin doğru şekilde düşmesine ve aracı çalıştırmasına izin vermeyebilir. Yedek bir anahtarımız varsa bununla deneyerek sıkıntının anahtardan olduğunu anlayabiliriz. Bazen yanlış anahtar da kontağa yerleştirebiliriz. Böyle bir durumda kontak anahtarı yine dönmez. Kontak anahtarı dönmüyorsa direksiyon kilidi yani kontak kilidi sorunları nelerdir? Kontak içindeki bir tıkanıklık anahtarın kontağı düzgün bir şekilde çevirmesine izin vermez. Bir engel olup olmadığını anlamak için bir ışık yardımıyla kontak silindirinin içine bakılır. Bazen kontak arızalandığında içinde metal kalıntıları olabilir. Temizlemek için elektrikli temizleyici veya basınçlı hava kullanmak gerekmektedir. Pimler veya yaylardan kaynaklı sorunlar nedeniyle anahtarı çevirmede de sorun olabilir. Bu durum olduğunda kontağı hafifçe vurmak için küçük bir çekiç kullanılır. Bu sıkışmış pimlerin veya yayların gevşemesine yardımcı olabilir. Pimler serbest olduğunda anahtarı takıp çevirmeyi deneyebilirsiniz. Kontak kilit silindiri nasıl değiştirilir? Sökme işlemi. İlk olarak akünün negatif kablosu sökülür. İkinci olarak direksiyon mili alt kapağı tespit elemanı sökülerek alt kapak grubu çıkartılır.
Üçüncü olarak anahtar kontak kilidi silindirine takılarak çalıştır konumuna getirilir. Dördüncü olarak kontak ve başlatma şalteri gövdesinde bulunan erişim deliğine sivri uçlu bir alet itilerek kontak kilidinin silindir kilidi sekmesi aşağı doğru bastırılır. Ve böylece kontak kilit silindiri kontak ve kontak kilidi gövdesinden çıkartılır. Kontak kilit silindirini takma. Taktığımız kontak kilidi devresi yeni ise ilk olarak kilit silindirini kodlamamız gerekmektedir. Anahtarı çalıştır konumuna getirerek kontak kilit silindiri kontak ve kontak anahtarı gövdesine yerleştirilir. Anahtar kilit konumuna getirilir ve anahtar kontak kilidi silindirinden çıkartılır. Üst kapak ve alt kapak direksiyon miline takılır. Akü negatif kablosu bağlanır. Buradaki şekilde kontak anahtarı kilit sisteminin şematik resmi ve iç yapısı gösterilmiştir. Buradaki parçalar 1 numara tırnak çubuğu, 2 numara silindir, 3 numara tıkırtı önleme yayı, 4 numara tırnak yayı, 5 numara tırnak, 6 numara tutucu pim yayı, 7 numara tutucu pim ve 8 numarada kovandan oluşmaktadır. Kontak kilit silindirinde 8 tane anahtar kesme konumu kullanılmaktadır. Tırnak konumları yan yana çakışmayacak şekilde düzenlenmiş ve bunlardan 4'ü bir tarafta, diğer 4'ü de diğer taraftadır. Tüm kilitleme silindirlerinde yandan çentikli anahtarlarda tırnaklar sağda ve solda bulunmaktadır. Sağda veya solda olması tırnak dişinin konumuna göre belirtilir. Bu işlemdeki resimde sağ tırnaklar üstte ve sol tırnaklar da altta gösterilmektedir. Tüm tırnaklar 1R, 1L, 2R veya 2L ile işaretlenmiştir. Buradaki sayı kesik derinliğini ve harf ise sağda veya solda olmasını göstermektedir. Kontak kilit silindiri nasıl kodlanır? Kontak kilit silindirinde 8 anahtar kesik konumu bulunur. Kontak kilit silindiri tırnakları silindirin karşı yanlarında bulunur. Bunlar geçmeli veya kendinden sabitlemeli değildir. Anahtar şifresini birinci tırnak anahtar şifresinin birinci derinliği anahtar kafasına en yakın olacak şekilde izler. Kontak silindiri grubunu silindirin kafasına en yakın noktadaki tırnak yayı cebinin bulunduğu taraf yukarı bakacak şekilde tutun. Silindir grubunun 4 yay cebinin her birinin içine tırnak yaylarını yerleştirin. Silindirin bu yanında sol tırnaklar kullanılmıştır.
İlk yüklenecek tırnak anahtar şifresindeki ilk rakam olan birinci anahtar kesik konumu olacaktır. Tırnağı yayın üzerine yuvaya yerleştirin. Geri kalan sağ tırnakları da anahtar şifresine ve aynı işleme göre takarak sabitlenene kadar yerlerine bastırın. Silindir komplesini döndürün. Mandal yayını silindir komplesindeki her yay paketine yerleştirin. Silindirin bu yanında sağ tırnaklar kullanılmıştır. Doldurulacak ilk tırnak ikinci anahtar kesiği pozisyonu yani anahtar kodundaki ikinci rakam olacaktır. İlk tırnağı yay üzerindeki yuvaya takın. Geri kalan sol tırnakları da anahtar şifresine ve aynı işleme göre takarak sabitlenene kadar yerlerine bastırın. Sabitleme işlemi bittikten sonra anahtarı silindire sokarak tırnakların doğru doldurulmuş olduklarını kontrol edin. Bütün tırnaklar kilit silindiri çapının gövdesiyle aynı hizada düşmelidir. Anahtar silindir grubunun içindeyken yuvarlak konektörü takın. Tutma yayını silindir grubunun içindeki tutma yuvasına takın. Tutucuyu takarak yayın üzerinde yuvayla aynı hizaya getirin. Tutucuyu bastırın ve tutun. Silindiri şekildeki gösterildiği gibi kovana yerleştirin. Tahrik elemanının silindirde düzgün şekilde kaldığından emin olun. Anahtar çıkarıldığında kilit dağılmamalıdır. Kilit gövdesinin içindeki tırnak alanının dış yüzeyini ve anahtar deliğini gresle hafifçe yağlayın. Anahtar yolunun yağlanması için anahtarı 5 kere sokun ve çıkartın. Anahtarı sokun ve gresi kovanın içine dağıtmak için kilidi 3 kere çalıştırın. Kilidi kolona yerleştirmek için anahtar konumunu doğrulayın. Kontak anahtarı konumuzu burada bitirdik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.